Ne yapıyorsun?
Ben bunu boyama yapmaya çalışıyorum.
Boyama mı yapmaya çalışıyorsun?
Evet.
Ne boyuyorsun şu an?
Mor şeyi boyuyorum. Bak burayı boyuyorum.
Hayır, şu anki boyadığın ne kitapta?
Hmm, bunu boyamaya çalışıyorum bak.
Tamam aşkım, bu ne ama bu ne?
Hmm, ev.
Ev.
Evet.
Evin nesini boyadın şu an?
Mor.
Evin nesini boyadın şu an aşkım?
Hmm, mor boyadım.
Bebeğim. Nesini boyuyorsun şu an bak bak. Bu nesi evin? Kapısı mı penceresi mi onu soruyorum.
Pencisi.
Penceresi mi?
Evet, ben bunu boyuyorum.
Hadi bakalım. Peki bana şimdi boyaların rengini sayar mısın tek tek?
Tamam. Bu siyah.
Hayır, buradan baştan başlayalım. Bu ne renk?
Ama siyah.
Bu ne renk?
Hmm, kırmızı.
Hayır hayır bu. Sarının yanındaki. Bu ne renk?
Hmm, adını bilmiyorum.
Yeşil biliyorsun.
Yeşil.
Bu ne renk?
Hmm, kırmızı.
Evet. Bu ne renk?
Mavi.
Bu ne renk?
Siyah.
Peki bu ne renk aşkım?
Kahverengi.
Açık kahverengi. Bu?
Hmm, kahve.
O da kahverengi ama bunun bir koyusu.
Kahverengi.
Evet. Bu ne renk?
Siyah.
Hayır, yeşil bu da bak.
Yeşil. Yeşil, yeşil, yeşil.
Gördün mü? Sarı bu ya. Bu da yeşil. Yeşilin bir ton değişiyor anneciğim.
Evet anne, bu da mavi.
Elindeki mor. Peki bu ne renk?
Hmm, turuncu.
Evet. Bunu da oraya koyalım şöyle. Çünkü bunlar kuru boya. Bunlar pastel boya anneciğim.
O zaman, o zaman ben bunu neye koyacağım?
Onu koymaya yer buluruz aşkım benim. Bu ne Nefesciğim?
E, bu ne? Hmm, tavşan.
Tavşanlar ne yer?
Hmm, havuç.
Evet. Havuç ne renk olur peki?
Hmm, turuncu.
Evet. Sen havucu seviyor musun?
Evet.
Yiyor musun?
Yok.
Bunları boyamışsın ama. Başka boyamadığımız bir yer var mı? Bu ne Nefesciğim?
Aa, um, uçak.
Helikopter.
Helikopter.
Uçağın bir küçüğü diyelim değil mi anneciğim?
Bu da küçük şey. Bu da küçük. Bu da küçük. Bu da mavi. Bu büyük.
Rüzgar gülü bunlar anneciğim.
Bu büyük. Bu da küçük.
Evet. Bu büyük, bu küçük.
Bu da uçak.
Bu ne?
Ayı.
Maşa'da da var değil mi bu ayıdan?
Evet, masa da var.
Maşa ile koca ayı.
Ama ben de başka bir şey.
Tamam, başka bir kitaba geçeriz o zaman. Sen şimdi bay bay yap.
Bye bye.